Merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Steph's Tarotland'desiniz. Hoş geldiniz. Evet, şimdi sizin tarot, ay tarot diyordum yine, Temmuz e, <laughs> iki bin yirmi iki tarot yorumunuza başlıyoruz. Yükselen burcu, Güneş burcu ve Ay burcu Aslan olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız daha çok mesaj almış olacaksınız Aslan arkadaşlarım. Evet. Şimdi e, kullanacağım desteği de göstereyim. Oceanic Tarot destesi Jane Wallace'ın. Evet, bu yaz günlerine istinaden bu desteği seçmek geldi içimden. Şimdi bakalım sevgili abonelerim ve abone olmayan arkadaşlarım, abone olurlarsa çok sevinirim. Ee, abone olup tüm bildirim zillerini açarsanız her video koyduğumda gelen bildirimlerle aktif olarak evet, e, en yeni videolarımıza da denk gelebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi Aslan Burcu arkadaşlarım için karıştırıyorum. Evet, bakalım Temmuz iki bin yirmi iki sizin için neler saklıyor? Ne gibi enerjiler var Aslan arkadaşlarım? Aslan Burcu için, evet, Temmuz iki bin yirmi iki Aslan Burcu için. Aslan Burcu arkadaşlarımın neyin farkında olması gerekiyor bu ay? Evet, Temmuz iki bin yirmi iki nasıl enerjiler saklıyor? Aslanlar için Temmuz iki bin yirmi iki enerjileri. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim, özel yorum isteyen arkadaşlar mailden bana ulaşıyorlar sağ olsunlar ama zaten şu an dolmuş durumda. Biliyorsunuz en fazla beş kişi alıyordum ama şu an <clears throat> yedi kişi olmuş durumda. Daha fazla alamayacağım. Bu yüzden mailde size geri, geri dönüş yapamıyorsam okey, doluyum demektir. Zaten e, yorumları hallettikten sonra zaman boşalınca okey, ne yapıyorum? Size dönüş yapıyorum, merak etmeyin.
Evet sevgili aslanlar, bakalım ne diyor kartlar? Okey, birinci kartınız aslan arkadaşlarım. Amanin ne kadar güzel. Evet, Queen of the Ocean çıktı. Üçüncü kart bakın, majör kart İmparatoriçe, okyanusların kraliçesi diyor. Yani e, majör üç İmparatoriçe. Altında ne yazıyor bakın? Abundance, yani bolluk, bereket. Ay nasıl bir başlangıç yaptık sevgili aslanlar. Evet, hayatınızda bir bolluk bereket denizindesiniz ya da böyle bir e, kapı açıl açılıyor İmparatoriçe ile dişil enerji, alıcı enerji, bilinçaltımızın gücü ve bilinçaltının gücüyle e, yaratılabilecek harikalar var burada. Yaratıcı bir dönem var, çok yüksek enerjilere hazır olun sevgili aslanlar. Evet, hem iş hem aşk hayatınızda çok olumlu gelişmeler sizi bekliyor olacak gibi görünüyor. İmparatoriçe kartıyla majör. Evet. Peki ikinci... Aa, ay bu ne muhteşemliktir. Evet. İkinci kartınız Ace of Cups, yani kupa ası. Ne diyor bakın? Love, yani aşk, sevgi. Aşk var mı aşk diyen aslanlara özellikle hem İmparatoriçe hem kupa asıyla kesinlikle aşk var diyebiliriz. Şu an aşkı olmayan aslanların bile aşka kavuşacağını söyleyebiliriz. Temmuz ayında mı olur onu bilemem. Kimileriniz için Temmuz ayı aşk potansiyelleriyle dolu. Evet, e, ama belki önünüzdeki aylarda da olabilir bu durumlar. Çünkü burada bir majör kart var. Evet, bu yüksek enerjiler zamana yayılabilir. Bazılarınız için illa karşı cins aşkı olmak zorunda değil. Arkadaşlıklar, dostluklar, aile içindeki sevgi titreşimleri, okey? Arkadaşlar arası sevgi titreşimleri veya iş ortamlarında iş arkadaşlarınızla, evet, aranızdaki güzel bağlantılar, efendim işte e, samimi dostluklar, dostane davranışlar ve karşılıklı, evet, karşılıklı iyi niyetler söz konusu olabilir. Bir kısmetiniz var aslan arkadaşlarım. As kartı çıktı burada. Evet, şans kartı. Aşkta oldukça şanslı olduğunuzu gösteriyor. Ama sadece aşkta değil, iş konusunda da sanki kısmetli bir dönem açılıyor sizin için. E, ve bu da hem duygularınızı iyileştirecek, şifalandıracak bir dönem, hem de yaratıcılığınızı ortaya koyabileceğiniz bir dönem gibi. Yani öyle böyle değil, müthiş bir yaratıcılık dönemi başlamış. İmparatoriçe kartıyla artık beni izleyen aslan kadınlarıysa o imparatoriçe dişil kimliğinize daha çok girebileceğinizi, çok üretken, doğurgan olabileceğinizi söyleyebilirim. <clears throat> ve beklediğiniz sonuçları alabileceğinizi söyleyebilirim belli konularda. Beni izleyen erkek aslanlarsa hayatınıza böyle eli bereketli, dış görünüşü güzel, Venüs enerjisi taşıyan bir e, imparatoriçe gibi bir kadın girebilir. Bununla bir aşk yaşayabilirsiniz. Ama e, tabii ki beni izleyen aslan erkekleri için diyebileceğim şey, sizin de yaratıcı bir dönemde olduğunuz ve dişil enerjinizi, yani bilinçaltınızı, bilincinizin, e, bilinçaltınızın gücünü ve imajinasyonunuzu, okey, hayal gücünüzü e, gerçekten verimli bir şekilde kullanabileceğiniz bir dönem var gibi. İmparatoriçe sanatçıların da kartıdır. Aranızda sanatçı olan veya sanatçı ruhu olan kişiler varsa, sanata dair ne varsa üretmeye, yaratmaya yönelik, okey, bunları e, gerçekleştirebileceğiniz olumlu bir dönem gibi görünüyor bu. E, ve bununla gelecek bir bolluk, bereket de var bu üretkenlikle birlikte, bu yaratıcılıkla birlikte veya hayal gücünüzle e, ortaya koyduğunuz işlerle gelecek bereketli bir dönem var. Artık sizi verimli topraklar üzerinde görüyoruz sevgili aslan arkadaşlarım ve gerçekten şifalı bir dönem ve kupa asıyla bir kısmet yakalıyor gibisiniz adeta. Aşkta kısmet ya da işte kısmet. Kimileriniz için her ikisi de olabilir. Evet, oha, bu nedir abi? Çok güzel. <laughs> Evet, üçüncü kartınız The Wheel of Fortune. Yani bakın ne diyor? Destiny. Ne demek? Evet, kader. Kader ağlarını örüyor. Bir majör kart olan kader çarkı çıktı arkadaşlar. Ay bu ne ya? İki majör kart, ikisi de çok olumlu anlam içeriyor. Çünkü kader çarkı normalde nedir? Büyük şans kartıdır. Artık talihinizin iyi yönde dönebileceğini anlıyoruz buradan. Evet, arada da aşk kartı var veya sevgi boyutu. Allah Allah. Çok şanslı gördüm ben sizi sevgili aslanlar. Son kartınız zaten bir bir şey olur diyordum yani içimden. Evet, nedense evet yine bir majör kart bakın. Majörlerden gittiniz siz de. Evet, ay kartı diyor. Ne demiş? Bakın, illusion. Illusion, illüzyon. Aldanışlar, evet, çarpıtmalar e, ve ruhun karanlığıyla belki yüzleşme dönemi <clears throat> gibi bir şey de var sevgili aslanlar. Bunun üstüne bir kart daha çekeceğiz galiba. Evet sevgili aslan arkadaşlarım. bir, iki, üç tane majör var. Aslında çok güzel gidiyordunuz. Şurada bir tosladı. Evet, ay kartıyla hala korkularınızın olduğunu, belki de kaderiniz dönecek iyi yönde. E, okey. Yani büyük bir şans sizi bekliyor ama siz kendi korkularınızla, tedirginliklerinizle veya bir takım illüzyonlar içerisine kendinizi sokarak veya e, belki romantik bir ilişkiye e, ve yüksek beklentilere bel bağlayarak Evet, aslında abarttığınız gibi bir şeyler olma, olmadığı için kendi kendinizi kandırarak e, ne yapabilirsiniz? Bu kaderinizin önüne siz kendiniz engel teşkil edebilirsiniz. Bu yüzden işte korkularınıza cevap bulmak, kendinizle yüzleşmek zorunda gibisiniz. Özellikle de romantik ilişkilerde, ay kartı romantik ilişkileri de anlatır çünkü. Ama nasıl romantik ilişkiler? Tartışılır romantik ilişkiler, okey? Yani böyle ee, biraz ruhun karanlık e, bölümlerini de gösterir. Bir şeyleri çarpıtarak gösterir. Gerçekle hayal arasında evet ayrım yapamadığınız <clears throat> bir dönemi de gösterir. <clears throat> Bu yüzden dikkatli olmak e, ve hmm, ola ki bir özel ilişki, ola ki bir iş mevzusu, okey? Eğri oturup doğru düşünmek daha hayırlı olacaktır. Hemen kendinizi kaptırıp koyuvermek yerine sevgili aslan arkadaşlarım. Ben buna bir kart daha çekeyim bir dakika. Evet, ay kartı ne demek istiyor diyelim. Çünkü ay kartı net olmayan bir şeyleri anlatır arkadaşlar. Yani geleceğinizi böyle ne olacağını göremediğiniz, nereye gitmek istediğinizi tam tayin edemediğiniz, evet, e, biraz ruhunuzun karışık olduğu bir dönemi anlatabiliyor. Ee, bazı düşmancıl duyguları anlatabilir belli durumlarla ilgili, okey. Bir de bir takım sırları anlatabilir. Yani bilinmeyen bir şeyler var sanki. Ya ruhunuzun derinliklerinde ya belli bir mevzuyla ilgili. Bunlar sanki sizin e, o iyi şans ve iyi kader, kaderin önüne e, geçen olumsuz enerjiler gibi görünüyor. Evet, ay kartı ne demek istiyor dedik. Para üçlüsü. Evet, para üçlüsü aslında para kartı olması sebebiyle sağlamlık ve istikrarlı bir gelişmeyi anlatıyor. Bir şeylerin temelini oluşturmaya başlayacağınız ve bunu tek başına yapmayacağınız, belki üç kişi, beş kişi, belki bir ekip, bir grup halinde bir çalışma, gayret, emek dönemini gösteriyor. Bir de ne demiş bakın, bununla, bu çalışmayla birlikte gelecek bir recognition var. Recognition tanınma demek. Evet. Yani e, iş ortamında dikkatli olun. Özellikle çalışma ortamınızda <clears throat> birden fazla kişilerin me- mevzu bahis olduğu durumlarda evet, e, çok böyle Güvenmediğiniz, inanmadığınız, içinizde evet size huzur vermeyen e, bir şeylere atlamayın ya da bu tarz kişilerle çalışmayın diyebilirim. Aşk ilişkilerinde ise üçlü kartlar bazen üçüncü kişilerle olan mevzuları da gösterir. Belki de bu, çünkü şurada da bir aşk kartı çıktı. Evet, belki de aşık olduğunuz biriyle ya da aşkı yakaladığınız noktada evet bir şeyler tam talih sizin yönünüzde dönecekken üçüncü kişiler mevzusu sebebiyle veya bir üçüncü kişi sebebiyle, okey, ee, bir böyle ruhun karanlık dehlizlerinden geçtiğiniz bir süreç de söz konusu olabilir gibi göründü burada. Evet, bu noktada işte eğer böyle bir durum ortaya çıkarsa kader çarkının diğer olumsuz anlamına geliriz. O zaman ne olur? O zaman kendinizi sınırlamanız gerekebilir. Hani üçüncü kişinin mevzu bahis olduğu durumlarda. Çünkü eğer böyle bir durum ortaya çıkarsa üçüncü kişiler ya da üçüncü kişi gibi, okey, özel ilişkilerden bahsediyorum. O zaman kendinizi aldatmacalar, yanılsamalar, ihanetler içerisinde bulabilme ihtimali var ay kartıyla ve bir şeylerin netleşememe mevzusu var üçüncü kişiler sebebiyle. E, bu sebeple de e, zaman durmuş gibi size görünebilir kader çarkıyla ve bazı kadersel durumlar sebebiyle bir şeyler gecikebilir, engellenebilir aşk dünyanızda. Ama bu sizin imparatoriçe ya da imparator kimliğinizi e, alt edecek anlamına gelmiyor. Siz kendiniz ne olduğunuzu, kim olduğunuzu her daim bilirseniz <clears throat> bu tarz deneyimler karşınıza çıktığında da ne yapabilirsiniz? Kimliğinizden ödün vermeyerek, okey, İmparatoriçe kimliğinizden ya da yaratıcı kimliğinizden, evet, yüksek benliğinizden ödün vermeyerek bu tip e, düşmancıl enerjilerin veya ah, aldanışların, evet, ve size anlatılmayan bir şeylerin, sırların tuzağına düşmezsiniz diyebilirim arkadaşlar. Bir nevi para üçlüsü karanlık dönemlerin üstesinden gelebilmeyi de anlatır. Özellikle ilişki dünyasında. Tabii ki para dünyasında da olabilir. Yani ola ki iş dünyası ya da aşk dünyasında, okey? Bir takım illüzyonlara girdiğinizi, bir ara böyle bir a, kaderinizin ne yöne gittiğini bilemediğiniz, korkulu veya böyle tuhaf, adını koyamadığınız, net olmayan hisler içerisine girerseniz ya da böyle bir takım durumlar ortaya çıkarsa, e, okey, bilinmedik e, durumlar, sisli puslu durumlar diyelim, okey.
O zaman ee, dediğim gibi bakın İmparatoriçe burada zaten başta çıkarak size baştan dedi ki kendini bil yani. Kendini bil. Evet. Aslında çok yüksek potansiyellere sahipsin. E, bu potansiyelin farkında olarak ne yapmanız gerekiyor? E, bunu şifalandırmanız gerekiyor. Yani ruhunuzda seyreden bazı çarpık duyguları, çarpık düşüncelerin, belki kıskançlıkların, belki terk edilme korkularının önüne geçmeniz gerekiyor. Ya da düşmancıl duyguların. Belki de size karşı düşmancıl duygular besleyen üçüncü kişiler varsa, belki iş ortamında, belki aşkla alakalı olarak, okey. Bunları alt etmek için kendinizle belki yüzleşmeniz ve önce kendinize karşı dürüst olmanız gerekiyor. Ee, sevgili arkadaşlarım, evet, zaten insan kendine dürüst olduğu noktada başkası dürüst olmasa bile o kişiye, okey, başkasının samimi olmayan enerjileri çarpar, kendilerine geri döner. Siz yeter ki iyi niyetinizi ve dürüstlüğünüzü koruyun. E, iş yaşamı ya da aşk yaşamında aldanışlara e, ve illüzyonlara kapılmayın. Çünkü kapılırsanız işte hayat sizi sınava tabi tutuyormuş gibi bir durum içerisine girme riskini gösteriyor burada ay kartı. Romantik bir ilişki başınızı döndürebilir, uyuşturabilir. Ondan sonra acı gerçeklerle de sizi karşılaştırabilir gibi. E, ben burada romantik bir ilişki de alenen görüyorum yani. Hem İmparatoriçe, evet, sevgi dolu, anaç duygularla dolu bir ilişki yaşanabileceğini söylüyor. Zaten burada güzelliğiniz ya da çekiciliğiniz, cazibeniz had safhada olabilir. Veya karşınıza böyle cazibeli, çekici, güzel birisi çıkabilir. Etkilenebilirsiniz, aşık olabilirsiniz. Ya da zaten aşıksanız ya da belli bir e, sevgi, aşk bağlantınız varsa birisiyle, okey. Evet, bu kadersel bir durum da olabilir ama bir şeyler kadere bağlı ve zamana bağlı da olabilir. Belki ilahi zamanlamayı beklemek gerekiyor da olabilir. Çünkü ortada bilinmeyen bazı şeyler var, okey? Hani kader çarkıyla ay kartı yan yana boşuna gelmemiş gibi burada. Evet, bir şeyler zamana bağlı, belki beklemek, ilahi zamanlamayı beklemek <clears throat> doğru olabilir. Ee, ne yapılana kadar belli sırlar ya da bilinmeyen bir şeyler, sisler, puslar açılana kadar. Ama tabii o noktada da sizin de kendinizle sanki bir istişare yapmanız gerekiyor gibi. Ee, nerede yanlış yapıyorum mesela ya da neyi atlıyorum? Ee, neden hani bu e, illüzyonlar içerisine düşüyorum gibi, eğer böyle bir tecrübe yaşayacak olan aslanlar varsa onlar için söylüyorum tabii ki. Evet, <clears throat> orada işte durum tespiti yapıp e, Psikolojinizi, değil mi, alt frekanslara teslim etmemeniz öneriliyor ay kartıyla arkadaşlar. Yani bir şeyler göründüğü gibi değil diyor ay kartı. Bir şeyler göründüğü gibi değil. Ee, şu an için söylemiyorum. Belki şu an için de olabilir ama gelecekte çıkmış. Bakın önünüzdeki süreçte çıkmış. Evet, bir şeyler göründüğü gibi olmadığı noktada e, bir şeyleri zorlama ya da kendi istediğin şekle sokmaya çalışma yani. Belki de bir şeyler kadersel bağlar, bağlantılar, okey, Ee, sebebiyle oluyordur bu <clears throat> bilinmeyen şeyler ya da aldanışlar ya da illüzyonlar. Belki her şeyi bilmemen gerekiyor olabilir ya da bilmediğin şeyler bir süre sonra ortaya çıkacak olabilir. Evet. Ve bu muhtemelen üçüncü şahıslarla da alakalı olabilir. Özellikle aşk yaşamında veya iş yaşamında. Yani ekip, grup çalışmalarıyla bağlantılı bir şey olabilir. Dikkatli olun diyebilirim. <coughs> Pardon. Ama onun dışında güzel bağlantılar görmekteyim arkadaşlar. Yine her şeye rağmen siz bu illüzyonları aşacaksınız ve beraberinde tanınmanın e, gelebileceği bir başarı kazanacakmışsınız gibi de düşünüyorum ben para üçlüsüyle sizin için, okey? Yani artık e, geleceğinizi inşa etmek için ve size getirileri olacak bir yolda ya da bir iş ortamında, okey? Ne oluyor? Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, destekçileriniz de oluyor. Evet, böyle ay kartının gösterdiği karanlık dönemleri veya bilinmez sisli puslu görünen, e, belki psikolojik boyutta yaşanan bir durum da olabilir bu, okey? E, böyle bir durumu atlatabiliyorsunuz. Evet. Çünkü zaten kaderiniz bakın aslında sizi iyi bir şanslı dönem, verimli bir dönem bekliyor. Evet, kader çarkıyla. Neden? Şans kapıları açılmış çünkü. Çünkü çok yüksek potansiyelli enerjiler var. Evet, İmparatoriçe kartıyla. Okyanusların kraliçesi artık bu. Okey. Muhtemelen bu e, verimlilik ve e, belki Jüpiter'in sizdeki etkisi de olabilir. Jüpiter'in size getireceği bolluk, bereket. E, zaten sizi Güneş yönetiyor değil mi Aslan Burcu'nu? Sonuçta hani e, bir aydınlık, bir e, bereket enerjisi var aslanlar üstünde de. Ama buna karşı işte sizin potansiyellerinize karşı hazımsızlanabilecek gizli düşmanlar da söz konusu olabilir. İş hayatında da olabilir veya aşk hayatındaki rakipler olabilir bunlar. Bunlara mahal vermeyin, prim vermeyin arkadaşlarım. Evet.
Doğru zamanlamayı bekleyerek ve doğru bir zamanda, evet bakın balıklar artık doluşmuş döngüler içerisinde. Sizin de iyi olacağınız, yani bolluk bereket içine gireceğiniz, şansınızın aşk yönünde de, bakın aşk yönünde de, iş yönünde de dönebileceği çok olumlu bir dönem var. Ve bu da para üçlüsüyle de aslında teyit edilmiş oldu. Yalnız şu aradaki ay kartı, evet, bu biraz ikaz ediyor sizi. <clears throat> Belki de işte yolunuza, önünüze çıkabilecek, e, sizi gerçeklikten koparabilecek Neptünyen enerjilere, yani hayalci, hayalperest kişilere veya böyle enerjilere karşı dikkatli olun. Bu enerjiler sizin ruhunuzda da sirayet edebilir, ruhunuza, okey. Ee, işte bunların farkında olduğunuz noktada yani e, dengeye gelmeye çalışabilirsiniz iç dünyanızda. Evet. Onun dışında şunu söyleyebilirim sevgili aslanlar. <clears throat> Sizi e, yani elinize bol bir para geçebilir. Bütün şimdi kartlara bakarak konuşuyorum. Ay sesim gitmiş. <clears throat> Elinize bol para geçebilir. Bazı yaratıcı fikirleriniz varsa bunlar yoluyla para kazanabilirsiniz. Ee, beklemediğiniz yerden para gelebilir. Evet ve güzelliğiniz ve çekiciliğiniz artabilir bu dönemde. Aynı zamanda dediğim gibi aşık olabilirsiniz, aşkı bulabilirsiniz ya da bir aşkınızı tekrar kazanabilirsiniz. Evet, bu kadersel bir aşk da olabilir. Yanında kader çarkı var çünkü. Evet ve sizin için güzel bir fırsat, güzel bir e, kısmetli dönem açılmış adeta. Yani bakar mısınız resme? Sanki imparatoriçe eliyle kupasını işaret ediyor gibi. Size bunu getiriyor gibi. Yani kısmetleri getiriyor. Güzellikler getiriyor ve büyük şans kapıyı çalıyor. Evet, bazılarınız dediğim gibi sanatçı kişilerse, sanatçı e, ruhları varsa, yaratıcı yönleriniz varsa, yetenekleriniz varsa bunlar vasıtasıyla gelecek, açılacak güzel, verimli bir dönem de olabilir bu. Ah, evet, yani medyacılık, ya basın yayın, ondan sonra müzik, resim, El işleri, el sanatları, evet, yazarlık, çizerlik, grafikerlik veya dijital ortamlarda e, yapacağınız yaratımlar da söz konusu olabilir. İmparatoriçe kartıyla. Evet ve sevgi boyutu var burada. Sevgiyle yapıyorsunuz bir şeyleri. Yani yüreğinizin sesini dinleyerek e, ve ruhunuz da iyileşiyor aslında bir yandan. Yalnız şu ay kartı e, biraz evet beni bakın e, sesim bile gitti ve şey oldum. E, bir dumura uğrattı yani. Eh, ama bunun üstesinden gelebileceğinizi anlatıyor para üçlüsü. En azından buna sevinmiş olduk. Yeter ki bak bütün bu güzel kartların arasında kendini illüzyonlara kaptırma diyor. Hani bir şeylerin şaşasına düşebilirsin, bir şeyleri abartabilirsin ki aslanlarda biraz abartma huyu da vardır. Ateş enerjisi oldukları için. Evet, yani aşk konusunda bir şeyleri abartırsan, romantizm konusunda aşırı beklentiler içerisine girip bir şeyleri abartırsan veya iş konularında hani bilmiyorum artık abarttığın ne varsa, okey? Ee, kıyıda köşede her an bir düşman çıkabilir, bir yılan çıkabilir. Ee, sonuçta hani herkes seni seviyor değil. Ee, mutlaka düşmancıl enerjiler de vardır. Herkesin hayatında var. Bunların farkında olmak gerekiyor. Bunların tuzağına düşmemek gerekiyor. Sevgili aslan arkadaşlarım, okey? Evet, aşkta da biraz dikkatli olmak gerekiyor. Gerekirse zamanı iyi yönetmek ve belki zamanda akışa da bırakmak gerekiyor olabilir bir şeyleri. Ama siz bu e, sislerin e, içinden sağlam kalkacaksınız gibi de görünüyor para üçlüsüyle. Artık e, daha profesyonel anlamda çalışacağınız bir ortam var. Belki birden fazla kişiyle çalışabileceğiniz, belki bir ekip, bir grup çalışması da söz konusu olabilir. Evet. Yeter ki şaibeli durumlara düşmeyin. Yani şaibeli görünen, şüpheli görünen kişilerden ya da o tarz tekliflerden uzak durun, okey? Kendi içinizdeki meleğin sesini dinleyin. Aşk konusunda da evet böyle bir ay etkisinin üstesinden gelebileceğinizi de teyit etmiş oldu para üçlüsü. Ve belki de ilişkiyi, eğer mevcut bir ilişkiniz varsa bunu bir sonraki çıtaya taşıyabilirsiniz. Ya da e, evet Gerçekten güzel gıcır gıcır yeni bir aşk bulma potansiyeliniz de var. Belki bir ilişkinin başlangıç sorunlarını yaşayabilirsiniz. Kimileriniz için bu ilişkinin başlangıç sorunlarını da temsil ediyor olabilir ay kartı. Hani belirsizlikler falan filan gibi. Okey? Ama sonra bir şeyler açıklığa kavuşuyor sanki. Evet, artık taraflar birbirini tanımaya başlıyor ve bir şeyler sağlam bir, istikrarlı bir şekilde oturmaya başlıyor. Aşk hayatınızda da. İş hayatını zaten söyledim. Ee, geleceğe olabilecek bir yolda e, birileriyle işbirliği yaparak, belki bir proje üstünde çalışarak, belki kendi yaratıp üretmek istedikleriniz üzerinde e, verdiğiniz emekler e, boşa çıkmayacak, karşılığı gelecek bir süre sonra sevgili aslan arkadaşlarım. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Sizlere de e, aşk dolu, sağlık dolu, bereketli bir Temmuz ayı diliyorum. Yalnız şu üç kart yetti bitti bile, muhteşem enerjiler bunlar. Bakın tekrar söylemiş olayım. İmparatoriçe, kader çarkı ve şu arasındaki kupası. Burada bir hikaye var. Burada gerçekten çok güzel, çok olumlu bir devre e, söz konusu. İşte bu devre söz konusuyken zaten aydınlıklar e, etrafınızı sarmaya başlarken e, o aydınlığın içinde de karanlık barınamayacağı için, değil mi? Bazı kıyıda köşede kalmış ya da ruhunuzun derinliklerinde kalmış veya artık üzerinizden atmanızı atmanız gereken, elimine etmeniz gereken e, neydi belli olmayan enerjiler, kişilerin belki de elenmesi gerekiyor. Bunu ikaz etmek için çıkmış da olabilir ay kartı. Evet. Ondan sonra zaten sağlam bir süreç burada nerede kaldıysanız oradan devam ediyor. Evet, hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ve tüm bildirim zillerini açmayı da unutmayın sevgili arkadaşlarım. Bay bay.